Çay bardağı Teknopark'ın önünden çıkar. Tek şerit değil de bence iki şerit yapalım. Evet, şu anda yeni yaptığımız yolun olduğu bölgedeyiz. Sağ taraf, arka taraf Talas Bulvarı. Bunun devamında hemen sağ taraf üniversite, sol tarafta askeriyenin olduğu bölge. Bunun devamında da Teknopark'ın olduğu bölgeye, Eşref Bitlis'e çıkıyor. Dolayısıyla Kartal Kavşağı'nı rahatlatacak akslardan birisi burası. Bu akstan gelen vatandaşlarımız direkt üniversitenin arka çıkışına, Teknopark'a geçebildiği gibi oradan Aşiyan Bulvarı'ndan Hulusi Akar'a, Talas'a ve Sivas Caddesi'ne geçecek bir imkana kavuşuyor. Dolayısıyla burası gerçekten bizim çok uğraştığımız, 2 senedir askeriye ile yaptığımız protokol çerçevesinde genişlettiğimiz 15 metrelik bir yolumuz. Bisiklet yolu, yaya yolu ve yeşil alanı da olacak. İnşallah burası bu yaz açılacak ve vatandaşlarımıza, sizlere en iyi şekilde hizmet edecek. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizde hem Talas Kavşağı'nı hem Teknopark Kavşağı'nı yaptıktan sonra da açılışını inşallah yapacağız. Hayırlı olsun.
Olunca böyle aldı. Burayı sadece Talas'tan gelenler gider. Şehirden gelen ve kavşaktan gelenler.
Bak burada şurası mı asfalt?
Burası asfalt. Beşli biraz da genişletmişler hatta başkanım.
Burası geniş.
Başka bisiklet yolunun yanına ekstra bir yaya yolu koymuyoruz zaten.
Hatta şunu söyleyeyim. Bisiklet yolu ya. Çok sıkıntı oldu. Şurayı kaldırdığımızda.